Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda öfkeli koç mücadelesini oynayacağız. Ödül olaraktan 8. galibiyette koç binicisi veriyor. Gayet güzel bir ödül bence. Efsane ödüllerini her zaman çok sevmişimdir. Destemi şu şekilde göstermek istiyorum sizlere. Klasik olaraktan benim iki kat iksirli turnuvada kullanmış olduğum deste zaten geçen sezonun en popüler destesi sıralamada kullanılan. Orada ufak bir değişiklik yaptım. Hayalet yerine top arabası aldım. Bu şekilde daha verimli olduğunu düşünüyorum. Savaşlarımıza geçelim bakalım nasıl sonuçlar elde edeceğiz. 8'e 0 alabilecek miyiz? Ayrıca kanala abone olursanız ve video like atarsanız çok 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 memnun olurum sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi ilk olaraktan koç binicisiyle başlamayacağım. Şöyle kraliçe atalım. Oo, hızlı deste mi? Alev topu, bravo. Bravi. Oo. Ya aslında bunun önüne basasım geliyor ama şunu. Şu atılır mı? Gerek yokmuş hocam. Şimdi güzel, o canını bayağı indirecek. 7 3 10 iksir lazım. Yok ama şu ikisini birden durdurur diye düşünüyorum. Üstüne koç binicisi atarsa da elim zaten çok şükür. Şimdi birazcık iksirimiz biriksin. 2x'ten önce çok fazla iksir sarfiyatında bulunursanız elinizde büyü vesaire kalıyor. O zaman da atakta gerçekten çok zorlanıyorsunuz. 2.6'ın yani ne diyeceksin ki? Ay ya bu öfkeli hali çok fena bunun ya. Şimdi büyü avantajımız da var elimizde. Onda alev topu var. Bizde yıldırım var. Hihi. Şimdi prenses çıkartırsam, kraliçeyi çıkartırsam alev topu atacak. O yüzden çıkarmayacağım. Şöyle bir atak daha yapsak yıldırımımız iş yapar mı? Direkt yoksa ayı mı atacak? Yani ayı atamaz galiba şu an. Evet, tam gerek yok. Aldık mı sayılır. 7-5. Şöyle öncelikle şunu bir düşürelim. Daha sonra da şu reisi bir yollayalım bakalım. Dosta güven, düşmana korku versin diye. İyi oyundu. Yani saldı zaten maçı. Çünkü neden? Üst düzey professional bir plays yaptım. Yani 2x'ten önce kuleyi kaybedince gerçekten savunması bayağı güçlü bu destenin. Zaten ortalama herkes bu desteği kullanıyor. O yüzden rakibin böyle bir hamle yapması normal. Çünkü vakit kaybı. Yani bizler için vakit kaybı. O yüzden teşekkür ediyorum ve sana bir sonraki maçlarında borçtan diliyorum. İnşallah benim gibi aşırı profesyonel bir oyuncuyla denk gelmezsin de 8 galibiyet yaparsın. Sağlık olsun, 5'e 0. 5. galibiyetimizin ödülü olaraktan bizlere altın veriyor. Severiz abicim. 2000, 3000 altın daha oldu. 182.000 altınımız olmuş oldu. 10 tane bundan 4000 altın ve bir tane de koç binicisi veriyor. Haydi bakalım. Bismillah diyoruz ve Tommy. Tommy kardeşimiz. Yani neden? Ya şu kart tutması çok zor ya. Bilmeniz lazım önceden. Yoksa köprüden yetişmiyor.
Vurur mu? Vurursa yapacak bir şey yok ya. Evet vuracak. Bravi. Bravi. Bait desteği mi aldın ya gerçekten? Gerçekten bait desteği almış. Abi kaçma kaçma, nereye gidiyor? Oğlum bu neymiş? Bravi kardeş. Oğlum çok iksir harcadın ama ya. Baba sende kesin vardır ki bundan gene de. Neyse şunu bir atalım bakalım. Ayı var ya belli. Abi inanılmazsın ya. Bir şey atmam gerekecek mi? Evet atmam gerekecek ama. Ah, tek atar mısın bebeğim? Tek atmazsan sen de ölürsün. Evet. Zor arkadaşlar gerçekten. Şu an çok iksir zararına girdim yani. İksir olarak çok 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 gerideyim. O yüzden şöyle bir şey yapacağım da. Ya işte şu iksir şeyini kaybettiğiniz zaman döngüsünü eline sağlık oluyor. Ya kuleyi kaybettik zaten şu an. Evet. Zor kirve zor. Şunu atarsak gerek yok. Hiç, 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 hiç. Ama çok iksir attın oraya. Ama oraya çok iksir attın bebeğim. La testten bir atak yapamaz mıyız ya? Pekka mı atacağım be? La dur la. Oğlum durun. Tam oraya aldık gibi sanki ha. Ne dedin? Bir tane daha yapıştır diyecektim ki yapıştıramadı. Şimdi dur. Şöyle bir şey yapacağım. Oo, Pekka attı arkadan. Tamam okey. Onu desteklesem mi acaba ya? Yok desteklemeyeceğim. Şunu atacağım. Ama sol tarafa da dikkat etmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Çünkü canına bakarsanız oranın bayağı az. Birkaç tane vuruşta bayıltabilir. Böyle bir yıldırım patlar mı buraya acaba? Yıldırım patlar ya. Hayır! Uf. Dur bakalım. Atmayalım. Bir tane daha vurursan hasarda çok öne güzel. Bizi bayağı rahatlatan bir hamle olmuş olacak. Şimdi hocam.
Baba timingi kes. Timingi kes. Nothing impossible. Harun Kılıç varsa umut da vardır. Harun Kılıç varsa umut da her zaman vardır. Başta 2x'ten önce bu desteği oynaması zor gerçekten. Oraya daha fazla alışamadım ama 2x'e girdiğimiz zaman deste bir tık daha da hareket ediyor. Çünkü 4x ortalaması var ve çok değerli kartlar var. Düştüğünüz an, çünkü ben baitçi olduğum için, yani bait desteğe alıştığım için Türk kardeşimiz geldi. O destede hani bazı kartlara feda ettiğiniz zaman çok sıkıntı düşmüyorsunuz. Çünkü onları tolere edebiliyorsunuz. Ama bu destede her kart çok değerli. Onu böyle gereksiz ya da yanlış bir şekilde kullandığınızda maç terse dönebiliyor. Türkiye kraliye. Ne bu A1 Türkçe mi oğlum? Türkiye'li diye bir yer var. Kraliyet. Hocam şuna hemen şu yıldırım atalım ya. Bence hiç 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 uğraşmayalım arkadaşlar. Onda da yıldırım vardır büyük ihtimalle. Şöyle bir, şöyle iki. Lan oğlum menziline girmedi ki işte. O. Ama burada mesela çok iksir harcadım ya. O benden şu an iksir olarak önde. Haydut'unu mesela köprüden koyarsa avantaja geçer. O haydut koymadı, güzel. Şunu bir atalım bakalım. Vuracağım mı lan gene? Yok vurmadı. Tamam okey. Onda da yıldırım olacağını düşünüyorum bu destede. Klasik versiyonunu kullanıyor. Ya Pekkalı ya da yine Mega Şövalye halini kullanıyor. O yüzden prensesi, kraliçeyi hep yanlış söylüyorum bunu ama. Kraliçeyi yakından değil de uzaktan oynayacağım. Atak. Klasik versiyonu oynamıyormuş sevgili arkadaşlar. Ya şu kart da çok sinir bozucu ya. Dondurmalı bir şey mi oynuyor bu ya? Ne yapıyor bu? Lan oğlum kart. Ya bak onu orada hiç ettim ya. Ay. Queen. Tamam okey. O özelliğine basacak mecburen. Tamam. Yani. Çok aşırı hasar yemedik ama elektro mu atacaksın? O top arabası. Bravi. Tamam okey. Orada yine bir iki yerde hata oynadım. Bak deste hemen terse döndürüyordu beni. Dikkat etmek lazım. Şöyle yapsam. Bir daha döner mi? Skill'i yok. Jort. Şimdi ayısı var. O yüzden bunu agresif oynamayacağım.
Hocam şuna bir yıldırım patlatalım. Direkt. Hiç uğraşmadan. Ya şuradan atmak istemiyorum ya, yıldırımı vardır diye de. Dur bakalım atalım bir çıksın büyüsün. En azından 6 iksiri gitmiş olur. Oğlum yeter la. Arkadaşlar alın ya. Ya orada kraliçem gerçekten üzüldüm ya. Aa onu görmedim lan. O da büyük ihtimalle koç binisini atacaktır. Yıldırım atmayacağım. Vazgeçtim. Hadi be! Vurdu. İbo oynuyor abi oyunu. Şşş, kardeşim. Şimdi evet yani yapacağı hamle belli zaten arkadaşlar. Arkadan kraliçe atacak derken atmadı. Oo, o zaman dur bekle biz gideriz. İbo yanlış oynuyor ya. Baya yanlış oynuyor İbo. Evet iyi oyundu. Yani aslında İbo beni yenebilir miydi? Bilemedim ya. Büyüsü neydi acaba İbo'nun? Gerçekten çok merak ettim şu an. Niye kullanmadı? Ya da büyüsü yok muydu? Kartları saymadım bu arada ya. Onu da yapmak gerekiyor da. Ben genelde sallamıyorum onu çok fazla. İbo'nun büyüsü kartların hepsini çıkarmış ki İbo zaten. Aa, biz de yıldırım atar diye bekliyoruz. Kart saymak o yüzden önemli ama işte video çekerken arkadaşlar aynı anda birkaç şey düşündüğümden dolayı bazen dikkat edemiyorum. İsim güzelmiş hocam, Nahla. Çok iksir harcadım ya. 8 iksir çok yani. Ama vuracak ve vurunca çok vuruyor. Gerçekten çok vuruyor. Biraz iksirin biriksin. Onu artık feda edeceğiz. Evet, yapacak bir şey yok. Yıldırımın yoktur inşallah. Böyle attık da bunu. Yaşar mısın? Yaşa ki neler göresin be bebeğim. Oğlum ikinci yetenek de olacak bak hadi. Vallahi yaşadı yaşadı yaşa ki neler göresin. Queen'im benim be. Uğur Allah'ına kurban be. İkinci yeteneğe yetişince çok mutlu oluyorum ya. Kraliçenin. Güzel, maç başında çok güzel hasar verdik. 1122. Yıldırımlık kartları da var. 1, 2, 3 tane kartını çıkardı. Nice abi. O da iyidir. Yani şöyle topu haybeye koymak mantıksız geliyor ama şimdi elimdeki kartlara baktığımız zaman da Nice. Bu maç biraz fazla mı kolay oldu? Bana mı öyle geliyor? Hocam be. Not. Yapacaktım ama tamam sövmeyin sövmeyin sövmeyin. Yapmıyorum yapmıyorum. Yapmıyorum. Oğlum iksirim kalmadı. Niye öyle oldu? Dur şöyle yapalım o zaman. Reis o madenci biraz olmadı sanki ya. Ortadan kraliçe hamlesi en sevdiğim hamle. Bayılırım. Avcı almış aslında. Çok mantıklı bir hamle. Ama bayıldı. Yok mu be? Yok mu be? Saldın mı reis? Saldın galiba. GG. Güzeldi arkadaşlar. Ne oldu? 8 oldu değil mi ya? Allah. Yep. 8'e 0'la tertemiz bir şekilde öfkeli koç mücadelesini tamamlıyoruz sevgili kardeşlerim ve koç binicimizi de alıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. 5 tane kart kalmış bu arada maksimum seviye olması için ki bende yeteri kadar kart var. Onları da tamamlarım. Şu şekilde destemi yine göstereyim. Sol taraftaki deste. Gayet güzel savaşlar çıktığını düşünüyorum. Umarım sizler de 8'e gelip koç binicisi efsanevi kartını alırsınız diyorum. Aa, bu arada dur bir dakika, şunlar var. Şunları da açalım sevgili kardeşlerim. Unutmayayım. Unutuyorum çünkü ben bunları. Videodan sonra kalıyor. Belki güzel bir şey çıkar. 25. Joker kartları iyi. Tokenler de güzel. Şu 5 de iyi. 7500 altın da güzel abi. Elmas da iyiymiş. Bir tane efsanevi Joker kartı. Bayağı da Joker kartım oldu bu arada efsanevi. Şöyle göstereyim. Kaç? 12 tane efsanevi Joker kartım olmuş sevgili arkadaşlar. Onu da şu an için aslında yaşlı cadıyı maxlamak için kullanmayı düşünüyorum. Kitapların kitabıyla vesaire. Ama kitapların kitabını tabii şampiyonlara da kullanabilirim. O da artık ilerleyen zamanlarda belli olur. Bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gitse beğenmeyi unutmayın lütfen. Onun dışında kanala abone olabilirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize çok bakın. Bay bay.